Merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle verilerimizin yedeklenmesi ve depolama çözümleri hakkında kısa bir sohbet etmek istiyorum. Dijital ortamların gelişmesiyle birlikte hepimizin fotoğraflarımız, videolarımız, çalışmalarımız ve buna benzeyen verilerimiz dijital ortamlarda saklanmakta ve kaydedilmektedir. Ancak birçok müşterimizde tecrübe etmiş olduğumuz veri kayıpları maalesef bizleri üzmekte ve bazen bu kayıplar telafi edilememekte. Bunun önüne geçebilmek için verilerimizi birden fazla yerde, birden fazla kopya olarak güvenli bir şekilde depolamamızda fayda var. Kimi insanlar harici depolama çözümlerini, yani taşınabilir hard disk gibi şeyleri kesin çözüm olarak görmekte ve onların bozulmayacağı yanılgısına kapılarak sadece oraya depolama yapıp yaşadıkları talihsizliklerle birlikte harici taşınabilir disklerin de bozulabileceklerini öğrenmekteler. Ancak maalesef bu durumun telafisi çoğunlukla olumsuz sonuçlanmakta. Yeni çıkan S S D taşınabilir disklerin üretilmesiyle birlikte taşınabilir belleklerin darbe dayanımı ve bu bağlamda genel dayanıklılığı artsa da bu aygıtların küçük voltaj değişikliklerinden etkilenebileceklerini ve bozulabileceklerini kesinlikle unutmamalıyız. Bu tür durumlar için verilerinizi, özellikle de önemli olanları, telafisi mümkün olmayanları, yani tez çalışmalarınız olabilir, üzerinde çalışmış olduğunuz projeler olabilir, anılarınızı kaydetmiş olduğunuz fotoğraflar ya da videolarınız olabilir. Düzgün bir şekilde başka yerlerde yedeklemenizi öneririm. Bunların içerisinde maliyeti en düşük olanı ve genel olarak en sağlam olanı D V D'ler olsa da D V D'lerin üzerindeki veri okuma yazmanın zorluğu nedeniyle çoğu kişi bunu tercih etmemektedir. Ancak yine de bunu unutmamanızı ve en azından sonradan değiştirmeyi düşünmediğiniz, yani üzerinde değişiklik yapmayı düşünmediğiniz ana verilerinizi bir D V D diske ya da birden fazla D V D diske yazdırarak onları sıcağa, neme ve ultraviyole ışığa maruz kalmayacakları yerlerde muhafaza ederek saklamanızı sizlere tavsiye ederim. Öyle ki benim yirmi yirmi beş yıl önce D V D'lere ya da C D'lere yedeklemiş olduğum verilerim halen tertemiz, onları koymuş olduğum D V D çantasında kullanılır halde durmakta. Ya D V D'ye yazdırmak ya da sonrasında oradaki verilere erişmek zor oluyor diye düşünebilirsiniz. Böyle durumlar için de birden fazla taşınabilir disk alıp birden fazla yedek tutmanızı ya da bir taşınabilir disk, bir bulut depolama hesabı alıp bu ikisini de eş zamanlı olarak senkronize etmenizi ve bu şekilde yedeklerinizi korumanızı tavsiye ederim. Bulut depolama çözümleri size şu anda çok pahalı görünüyor olabilirler. Ancak özellikle Google Fotoğraflar gibi verileri kendi içerisinde Bir miktar sıkıştırarak depolama yapan ve kolayca bulmanızı sağlayan arşivleme çözümleri bir anı fotoğrafınızın ya da videonuzun elinizde hiç olmamasındansa kaliteli ve kullanılabilir bir örneğini sürekli orada tutabilmenizi sağlamaktadır. Google One aboneliğinin yüz gigabayt gibi bir versiyonunu ben şu anda kullanmaktayım. Bu tür abonelikleri genellikle beş kişiye kadar paylaşabiliyorsunuz ve ortak olarak alanı kullanabiliyorsunuz. Ben yüz gigabaytlık bir versiyonu kullanmama ve beş kişiyle paylaşmama rağmen, gerçi bunlardan sadece iki üç kişi bu ortak depolama alanını benimle birlikte kullanmakta. Ancak ben bunun, e, bilgisayarımı yedekleme kısmını falan da kullanıyorum. Bu tür alanlarda bilgisayarınızın seçeceğiniz klasörlerini de yedeklettirebiliyorsunuz ve olası bir çökme durumunda verilerinizi oradan kurtarma şansı elde edebiliyorsunuz. Tabii ki bunu yaparken bulut hesabınıza koymuş olduğunuz parolanın sağlam bir parola olmasına dikkat ediniz. Verilerinizin çalınmaması için bu oldukça etkili olacaktır. Ama diyelim ki daha da profesyonel düşünüyorsunuz ve verilerinizin internet ortamında ya da buluta hiç bağlı olmasını istemiyorsunuz. Böyle durumlarda ise kapalı bir ağ sistemi kullanabilirsiniz. Kendi küçük serverlarınızı oluşturabilirsiniz ve Wi-Fi'ye açık olmadan kablolu bir şekilde oraya yedekleme yapabilirsiniz. Ya da güvenliğinizi biraz daha zafiyete uğratsa da Wi-Fi'yi açabilirsiniz ve dünyanın her yerinden bu yedeklemeyi yapabilir ve erişebilirsiniz. Bazı modemlerin üzerindeki U S B girişi taşınabilir disklerinizi modeminize bağlayabilmenize ve içerisindeki verilere uzaktan erişebilmenize olanak sağlamaktadır. Tabii ki bu çok güvenli bir yöntem olmasa da böyle bir durumda verilerinizi Google ile değil de ağınıza sızan hackerlarla paylaşmış olursunuz sadece. Eğer bir hacklenme olasılığınız varsa bu durumda belki Google'ın bulut hesabı ya da herhangi bir markanın bulut hesabı sizin için daha güvenli olabilmektedir. Ancak ağınıza sızan bir kripto virüsünün bütün her yerdeki verilerinizi silip kriptolu bir şekilde arşivledikten sonra sizden fidye isteyebileceğini de unutmayınız. Tabii ki bunlar çok yüksek olasılıklar değil. Yani her ne olursa olsun verilerinizi birden fazla yedeklemeniz sizin için faydalı olacaktır. Verilerim hiç dışarıya sızmasın, sağlıklı bir şekilde de yedekleyeyim istiyorsanız bunun en güvenli yöntemi tabii ki verilerinizi sağlam bir harici diske yazdırıp bunu da çelik bir kasa içerisinde muhafaza etmenizdir. Ancak bunun dışında ulaşılabilirlik konusunda bulut depolama çözümlerini ben oldukça verimli buluyorum. Ve zannetmeyin ki harici bir diskte tutmak maliyet açısından bulut depolamada tutmaktan daha ucuzdur ya da daha pahalıdır. Yapmış olduğum hesaplamalarda Bunların aşağı yukarı aynı dengelere oturtulduğunu ve benzer fiyatlara mal olduğunu görüyorum. Tabii ki bir Apple'ın bulut depolama sistemi çok daha pahalıya mal olmakta. Ben bunun üzerinden değerlendirmiyorum. Bulabileceğiniz ucuz ve ortalama güvenli bir şekilde depoladığınızı düşünürsek ve harici disklerin de belli zaman aralıklarında bozulabileceklerini düşünürsek, özellikle üzerinde sürekli değiştirme yapacağınız verileri bulut depolamada tutmanız ve oradan sürekli değiştirme yapmanız daha ucuza mal olmakta. Aynı zamanda bulut depolama sistemlerinin şöyle bir avantajı var. Bilgisayarınıza ya da telefonunuza kuracağınız programlar aracılığıyla verilerinizin yedeklenmesinin otomatik bir sisteme girmesini ve düzgün bir şekilde sürekli yedek alınmasını sağlayabilirsiniz. Çünkü birçok kullanıcının da yanılgısı bu yönde. Zamanın hızlı geçtiğini ve bu geçen zaman içerisinde verilerinizi yedeklemeyi unuttuğunuzu varsayarsak bir miktar veri kaybı yaşamanız olası bir durum. Bu konudaki en sağlam yöntem ise bulut depolama sistemleridir. Birçok kişi ise maalesef böyle U S B bellek türü basit aygıtlara güvenmekteler ve burada yedek olduğunu düşünerek kendilerini güvende hissetmekteler. Ancak bu aygıtların bozulması bilgisayarınızdaki çok küçük bir kıvılcıma bakar arkadaşlar. Çünkü bunlarda neredeyse hiçbir koruma sistemi yok. Oysa ki taşınabilir diskler bu konuda daha güvenliler. Yine de onların da kesinlikle bozulmayacağını söyleyemeyiz. Özellikle mekanik diskli olanları düşürdüğünüz zaman bozulma ihtimali vardır. Birçok kişi mekanik diskli harici depolama aygıtlarını her gün yanlarında taşıdıkları çantalarda taşımaktalar ve orada veri yedeklerinin olduğunu düşünmekteler. Ancak bilgisayarlarındaki ya da telefonlarındaki bir çökme durumunda o harici aygıtı bilgisayarlarına taktıkları zaman erişilemez olduğunu görüp hayal kırıklığına uğramaktalar. Çünkü mekanik diskleri taşırken bu diskler zarar görebilmekte. İçerisindeki okuyucu kafalar ya da diskler sıkışabilmekte ya da parçalanabilmektedir. Bu konuda yeni üretilmiş olan S S D tabanlı taşınabilir diskler daha güvenli olmakta. Yine de tek bir kaynağa güvenmemenizi tavsiye ederim. Bulut depolama çözümleri üzerinde verilerinizi kendiniz R A R dosyasıyla şifreleyerek saklamayı da tercih edebilirsiniz. Bu da en güvenli yöntemlerden bir tanesidir. Yani şöyle özetleyecek olursak, eğer ki biraz teknoloji işlerinden anlıyorsanız verilerinizi R A R dosyaları üzerinde şifreleyerek bulut depolamaya yedeklemeniz, bunun dışında harici bir diske de aynı şekilde yedeklemeniz, tabii ki şifrelerini unutmamak kaydıyla sizin için en güvenli yöntemler olacaktır. Ancak günlük olarak erişilebilir olmasını istediğiniz verileriniz için ise Google Drive gibi, OneDrive gibi ya da bunun gibi birçok markanın sürekli otomatik yedekleme yapan sistemlerini kullanmanız ve bu programlardan yararlanmanız sizin faydanıza olacaktır. Şunu unutmayınız ki Bilgisayarınızda ya da telefonunuzda çekmiş ve barındırmış olduğunuz bütün veriler siz senkronizeyi açsanız da açmasanız da dışarıdan erişilebilir durumdadır zaten. Bazı kişiler benim mahremiyet içeren fotoğraflarım var, bu yüzden bu telefonumu ya da bilgisayarımı bulut depolamayla senkronize etmek istemiyorum diyorlar. Ama bu konuda yanılıyorlar maalesef. Çünkü zaten kurulum aşamasında bile onlarca izin verdiğimiz, ne olduğunu bile okumadan bu izinleri vermek zorunda kaldığımız programlar ve işletim sistemleri bizim bu verilerimize kolayca erişebilirler. Yani eğer ki özel istihbarat ajanı değilseniz bu konuları zaten çok kafanıza takmayın. Eğer çok kafanıza takıyorsanız da akıllı telefon kullanmayın, internete bağlanmayın, hatta sosyal medya hesapları bile kullanmayın. Siz sahte profiller bile açmış olsanız zannetmeyin ki o sosyal medya hesabının kurucusu bundan habersiz. Sizin profiliniz, isminiz, doğum tarihiniz sahte bile olsa o sosyal medya hesabının kurucusu ve yöneticileri bundan haberdarlar. Çünkü ortada insan psikolojisi diye bir gerçek var ve istihbarat denilen şey tek bir yerden alınan veriyle yapılmaz. Birden fazla yerden veri alınır ve bunların birbiriyle uyuşmasıyla doğru veriler ortaya konulur. Sosyal medya hesaplarınız, internet tarayıcınız ve kullanmış olduğunuz programlar sizin hangi fotoğrafa kaç saniye baktığınızı, hobilerinizi, fobilerinizi, tıbbi rahatsızlıklarınızı, psikolojik rahatsızlıklarınızı, ailenizin kaç kişi olduğunu, doğum tarihinizi, oturduğunuz adresleri, gittiğiniz yerleri, sosyal güvenlik numarası, T C kimlik numarası gibi şeyleri saymıyorum bile. Hangi siteden ne zaman ne alışveriş yaptığınızı, sevdiğiniz renkleri ve daha birçok şeyin verisini kendi sunucularında, kendi hesaplarında bulundurmaktalar zaten. Ancak sıradan insanlar için bunları sadece reklam amaçlı olarak kullanıyorlar. Çoğu kişi ya olası bir savaş durumu vesaire halinde kendi cep telefonlarının patlatılacağını ya da kendi verilerinin bu tür istihbarati kaynaklar için çok önemli olacağını düşünmekteler. Bu büyük bir yanılgı arkadaşlar. Tabii ki böyle bir şeyin olasılığı yok değil. Ancak bu tür durumlarda eğer özel bir kişi değilseniz bireylerle uğraşmazlar arkadaşlar. Sadece genel olarak toplumun sosyolojik yapısını ölçerler ve ona göre müdahalelerde bulunurlar. Bu tür saldırıların tek sevmediği şey nedir biliyor musunuz? Eğitim ve düşünebilme yeteneği. Yani bir insan bireysel olarak kendisini eğitmişse ve gerektiği zaman diğer insanlardan farklı düşünebiliyorsa ve kendi öz denetimine sahipse Bir anda kararlarını değiştirebiliyorsa ne kadar takip ederlerse etsinler yüzde yüz olarak öngöremezler. Ortada yapay zeka diye bir gerçek var, evet. Ancak onun bile bir sistemi var. Oysa ki insan psikolojisinin ani olarak yaşamış olduğu değişimleri yapay zeka bile taklit edemez. Çünkü bunlar bir rutin üzerine üretilmiş, bu şekilde yazılmış şeyler. Yani ortada bir sistem var. Eğitimli ve düşünebilen bir insan ise sürekli kendi sistemini yenilemektedir ve aslında bir sistemsizlik üzerine sistem kurmaktadır. Benim bu anlattıklarımı anlamak bile birçok kişi için belki anlaşılamaz ya da zor anlaşılabilir şekilde. Ama maalesef bu bir gerçek. Bu bağlamda siz sizi etkileyecek verilerinizi sürekli belli bir periyotta ve birden fazla yere yedeklemeyi lütfen ihmal etmeyiniz. Bu videom umarım sizlere faydalı olur ve bir beğeniyi hak etmiştir. Kanalıma halen abone olmadıysanız abone olup yeni içeriklerimden faydalanmanızı da tavsiye ederim. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.